Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar.
8'de Sağlık tüm sağlığıyla, tüm güzelliğiyle devam ediyor. Hanımlar, beyler, herkes ekran başına diyorum. Çok önemli bir hocam var şu anda. Beni de çok ilgilendiren bir konu. Hep merak ettiğim bir konu. Ekran başına, evet, kalp ve damar cerrahisi uzmanımız, operatör doktor Zuhal Durmaz şu anda yayın konuğum.
Merhaba.
İyi sabahlar Zuhal Hanım.
İyi sabahlar.
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk, evet.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok iyiyiz. Güzel bir gün olsun. Vallahi ben varisler konusunda biliyorsunuz daha önce de size böyle yapıştım, soru üstüne soru, soru üstüne soru.
Evet. Evet.
Hamilelik varisini konuşacağız bugün.
Evet.
Hamile hanımlar, hamilelik düşünen hanımlar. Herkes ekran başına diyorum. Evet, hamilelik varis oluşumunu arttırır mı? Hamilelik varisi diye bir şey var değil mi hocam?
Evet, hamilelikte oluşup daha sonra hamilelik bitti, doğum olduktan sonra diyeyim, doğumdan sonra kaybolan varisler olabiliyor.
Evet, ben bunu yaşadım. <laughs>
Evet, yani daha böyle kabarık oluyor ama doğum bitiyor, işte doğum oluyor. Arkasından bir ay geçiyor ve o mevcut damar kaybolmuş olabiliyor. Bunları görüyoruz biz.
Damarlar da koyulaşıyor değil mi Zuhal Hanım?
Tabii ki o dolaşıma binen yük artıyor bacakta. Hamileliğin getirdiği, tabii kasıklarda, genital bölgede görebiliyoruz varis hamilelikte.
Kasıklarda. Genital. Hı hı.
Ama hamileyken herhangi bir tedavi uygulayamıyoruz. Bu en çok hastaların muzdarip olduğu durum. Ya bunlar ne olacak, bunlara tedavi yapılmıyor mu?
Hı hı.
Ama hamileyken maalesef ki bir şey yapamıyoruz. Sadece varis çorabı öneriyoruz hastalara.
Evet.
Yaşam tarzı değişikliği, kilo kontrolü gibi önerilerde bulunuyorum. Ondan sonra da takip ediyoruz. Doğumdan sonra tekrar görüşüyoruz.
Doğumdan sonra evet. Esasında emzirme sürecinde bayağı bir böyle normale dönüş süreci gibi ben onu değerlendiriyorum.
Evet.
Hani sadece bebeğe dünyanın en güzel şeyini yapmıyorsunuz. Kendinize de bir yenilenme, bir dönüş.
Bir yenilenme oluyor vücutta.
Ben yaşadığımı söylüyorum. Siz bilmiyorum hastalarınızdan bunu yaşadınız mı? Hamilelik varisi için geldiklerinde doğum sonrası, özellikle emzirme sonrası geri dönüşleri nasıl oldu bilmiyorum.
Evet.
Hani
Evet, kaybolduğunu söyleyen de var ama ileri seviyedeyse maalesef ki onların kaybolmasını beklemiyoruz.
Hı hı.
Emzirme dönemi bittikten sonra tedavi için tekrar görüşelim diyorum hastaya ve ona göre tedavi planı uygulayacağımızı anlatıyorum.
Özellikle hamilelikte varis neden tetiklenir? O bebeğin vermiş olduğu taşıma ağırlığı mı?
O da bir etken.
Hı hı.
Hamilelikle birlikte vücutta kan miktarı artıyor.
Evet.
O başlıca bir etken. Daha sonrasında hamilelikte hormonlar değişiyor, hormon dengesi değişiyor. Değişen hormon progesteron seviyesi yükseliyor. O progesteron seviyesi kan damarlarında genişlemeye sebep oluyor. Zaten kan miktarı, yani volüm dediğimiz kan miktarı arttığı için damar genişliyor. Beraberinde de rahim genişlemeye başlıyor. Gün geçtikçe daha da büyüyor ve aşağıya doğru basınç yapmaya başlıyor. Kasık bölgesinde iki önemli, yani iki kasıkta da önemli kan bacak Toplar damarını, yani bacaktaki kirli kanı toplayan bir bileşke var.
Evet. Kapakçık.
Oraya da bası yapmaya başlayınca kan aşağıda birikmeye başlıyor.
Ay, o kadar güzel anlattınız ki birebir yaşadığım için o ana gittim sanki.
Bacakta şişlik oluşabiliyor.
Hı hı.
Kaşıntı oluyor. Beraberinde kılcal damarlar daha belirgin hale geliyor.
Ortaya çıkıyor.
Evet. Çünkü o basıncın etkisi, kan miktarı arttı, damar genişledi. Bunlar hep birbirini tetikleyerek yatkınlık da varsa, aile ve yatkınlık da varsa genetik, varis oluşumu artabiliyor.
Hı hı.
Ama varis oluşmasın diye de önlemler almak gerekiyor. Hastaların yaşam tarzı değişikliği yapmaları gerekiyor.
Evet, tabii hamilelikte dediğiniz gibi mesela hamile olan ya da hamilelik düşünen izleyicilerimiz varis sorunuyla karşılaştıklarında tabii tedavi olarak kısıtlı bir...
Hı hı. Süre var.
Evet.
Var öyle hastalarım var. Hani hamilelik planlıyorum ama ben önce bu varislerden kurtulmak istiyorum diye gelen hastalarım var.
Hı hı. Mesela. Hı hı.
Onlarla konuşuyorum. Hani bunlar hamilelikte tekrarlayabilir. Daha da yoğunlaşabilir. Hani ben sizin tedavinizi yaparım ama tedaviden sonra hamilelikte bunlar tekrarlayabilir. Aynı bölgeden olmaz ama başka bir yerden yine karşı oluşabilir. Hani bunlara kabul ederek eğer istiyorsanız yapayım ben sizin tedavinizi diyorum hastaya. Bazı hasta evet ben bundan kurtulayım diyor. Hani hamilelikte bu daha büyük hale gelebilir, daha yayılabilir. Ama belki hiç de oluşmayabilir hamilelikte. Hani kontrol altında tutulursa hamilelik süreci hiç de oluşmayabilir. Kabul eden de oluyor hamilelik öncesi varis tedavisini. Bazı hasta zaten oluşacakmış hocam, ben bunu hamilelik bitsin, emzirme dönemi geçsin, ondan sonra gelir yaptırırım diyen de oluyor. Orada biraz hastaya bırakıyorum çünkü kozmetik bir kaygı eğer altta bir kaçak yoksa onu da değerlendiriyorum öncesinde. Altta kaçak varsa hamilelik sürecinde daha da ilerleyebiliyor bu. Daha önce bahsettiğim sebeplerden dolayı. Altta kaçağın seviyesi de önemli. 3-4 ise eğer kaçak seviyesi, damar çok genişlemişse hamilelik öncesinde ameliyat yapmak daha iyi olabiliyor. Çünkü gerek yok.
Evet, riskli bir hamileliğe gerek yok.
Çünkü hamilelik sürecinde dengeler değiştiği için pıhtı eğilimi fazla oluyor. Bu sefer çok genişlemiş damarda kan birikmesi fazla olduğu için bu sefer pıhtı oluşma riski var. Onu da göze almamak için hamilelik öncesi ilerlemiş kaçak varsa iç variste onu da ameliyatını yapıp daha sonrasında güvenli bir şekilde hamilelik sürecini yaşamaları gerektiğini öneriyorum hastaya. Ama yine hastaya bırakıyorum. Bu kalp ameliyatı gibi kalp krizi geçirdiğinizde kesin kalp ameliyatı olmanız gerekiyor gibi bir durum değil varis. Bunun için hastayla konuşarak planlıyoruz tedavisini.
Hı hı. Hı hı. Yani esasında şöyle söyleyebiliriz değil mi Zuhal Hocam? Yani madem bir hani varis bir sıkıntısı, bir yatkınlık, aileden yatkınlık var ve hamilelik düşünüyor kendisi.
Evet.
Muhakkak güvendiği bir hekime, doktora danışıp muayene olsun ve onun
Evet. Öncesinde muayene olması kontrolünde devam edilebilir.
evet, yani çünkü sonra risk olmasın.
Evet, sonuçta gebelik zaten bir beraberinde vücutta bir sürü değişiklik oluyor. Bir risk var. Bir de bacakta istenmeyen sonuçlar ortaya çıkacaksa, evet, görsel olarak önlemini almak daha güvenli her zaman için.
Görüntüsel olarak da, görsel olarak da.
Hamilelik dediğim gibi zaten kaygı seviyesi yüksek oluyor hamilelerin. Hani bebekle ilgili kaygı seviyesi.
Doğru. Ne olacak, ne bitecek?
Evet.
Aynen.
En azından bir riski ortadan kaldırmak daha güvenli her zaman için.
Çok, çok doğru. Çünkü o süreçte bacak ağrısı da çok oluyor.
Tabii, tabii.
Çünkü bir can taşıyorsunuz yani.
Vücudun ağırlık merkezi değişiyor.
Evet. Hı hı.
Çünkü öne doğru büyümeye başlıyor. İşte vücudun ağırlık merkezi değişiyor ve değiştiği için bacak ağrıları, özellikle hamilelerde kramp çok oluyor. Orada da onu da değerlendirmek gerekiyor.
Doğru.
İç varise bağlı mı yoksa başka bir mineral eksikliği mi var? Onu değerlendirmek gerekiyor.
Hı hı.
Yani öncesinde bir
Evet, krampı hatırlıyorum. Evet, yani böyle çok baskın, sert, acı hissettiren kramplar, değil mi?
Hı hı. Acı hissettiren kramplar oluyor. Evet, onlar oluyor, yaşıyor hastalar. Dediğim gibi ağırlık merkezi değişiyor, vücudun duruşu değişiyor. Öyle olunca da hani artıyor zaten.
Kan miktarı çoğalıyor, artıyor.
Bacak ağrılarının olması çok normal, beklediğimiz bir şey bacak ağrısı hamilelikte.
Hı hı. Ama öncesinde size geldiğimizde, kontrol olduğumuzda, kontrolde teslim olmak gerekiyor zaten.
Evet.
Kontrolde o zaman daha rahat bir hamilelik süreci.
Geçirilebilir. Yani ben de yaşadım hamilelik, 2 hamilelik yaşadım. Bacak ağrım da olmadı, kramplarım da olmadı. Gayet kontrollü bir şekilde. Kilo kontrolü de çok önemli hamilelikte. Aşırı kilo almak, 20, 25, 30, 40 kilolar duyuyorum ben.
Çok doğru.
Yani bunlar genel bebek sağlığı için de kendi hamilelik süreçlerindeki yaşam kaliteleri ve sağlıkları için de riskli. İşte aşırı kilo benim uzmanlık alanım değil ama hamilelikte şekere sebep olabiliyor.
Hı hı. Doğru.
Onun için bacaklarda zaten varise sebep olabiliyor.
Yani zaten evet, kesinlikle kilo bütün hastalıkların kapısını açıyor maalesef.
Ana <laughs> sebebi evet.
O yüzden hep böyle sağlıklı yaşam, aman doğru beslenelim, sağlıklı beslenelim, hareket edelim.
Evet. Evet.
Hareketsiz bir yaşamı kabul etmiyoruz artık. Dünya buna gidiyor ama işte pilates diyoruz, yürüyüş diyoruz en azından yani
Gidiyor, evet. Yürüyüş diyoruz. Açık havada yürüyüş, yani hiçbir şey yapamıyorsanız hareket edin diyoruz, yürüyün.
çok iyi geliyor. Hı hı. Özellikle ofiste çalışanlar, bacakları çok hareket etmeyen, masa başında saatlerce oturan insanlarda da bu bacak ağrısı, varis oluşumu, yani bunlar çok bence tetikliyor herhalde.
Hı hı. Varis oluşabilir. Tetikliyor.
Çünkü çok duyuyorum onu.
Evet, özellikle ofis çalışanları topuklu ayakkabı giyiyorlar.
Giyiyorlar.
O da arka bacak kaslarını kısaltıyor. Son dönem arka bacak kasları için vücudun ikinci kalbi diyorlar. Çünkü pompa etkisiyle bacakta biriken kanı kalbe akışını, geçişini kolaylaştırıyor. Beyaz yaka ofis çalışanları topuklu ayakkabı, masa başı uzun süre, yani oturmakla ayakta kalmak arasında aslında tek fark vücudun binen yükü azalıyor aslında bacağa oturduğunuz zaman.
Hı hı.
Yine yer çekiminin etkisiyle kan aşağıda ayak bileği çevrenizde birikmeye başlıyor. Onlara da ufak tefek hareketler, öneriler, tavsiyelerle hani onun da önleyebilirler aslında. Onları da tavsiye ediyorum. İşte ayak bileği bileğinizi saat yönünde çevirin, sonra öbür tarafa çevirin. Pedal hareketi, en sevdiğimiz hareket bizim otururken pedal hareketi yapın diye öneriyorum.
Hı
Benim önermeyi en çok sevdiğim, hastalarım da bilirler, varis çorabı.
Varis çorabı. Ben de çok memnun kaldım.
Ben kendim de çok severim.
Evet.
Evet, varis çorabının
Ben de çok çok memnun kaldım o varis çorabından. Hamilelik sürecinde kullandım. Şimdi dikkat ediyorum, geçen bir arkadaşım ameliyat olmuştu. Ameliyattan hemen giydirmişler.
giydiriyorlar. Önlenebilir, pıhtıyı önlemek açısından çok değerli, önemli bir şey.
Ne güzel. Daha önemli, hani güzel.
Evet.
Öneriyorsunuz değil mi hocam siz de?
Ben öneriyorum, kendim de seviyorum.
Evet.
Kendim de ameliyata gideceğim zaman veya uzun süre ayakta kalacağım zaman, oturacağım zaman kendim de giyiyorum. Ve çok da beni de rahatlatıyor. Hastalarıma da hep öneriyorum.
Önce bir sıkıyor.
Evet.
Zorlanıyoruz onu giyerken ama sonra da büyük bir rahatlık.
Evet. Var, hastalarım da mesela ilk giyerken, ilk işlem sonrası varis çorabını giyerken, ya hocam ben bunu nasıl giyeceğim her gün sabah kalkıp diye böyle serzenişte bulunuyorlar.
Evet. <laughs>
Sonra, aa hocam bu çok güzelmiş, korse etkisi de yarattı, iç bacaklarımı da sıkılaştırdı, bacaklarım rahat ediyor diye.
Sıkılaştı. Evet, vücut şekillendi.
Evet, çok seven hastalarım var ve düzenli giyen hastalarım var. En çok şikayetçi oldukları varis çorabı ile ilgili yaz aylarında nasıl giyebilirim?
Tabii yazın sıkıntı biraz tabii, çok sıcakta zor oluyor.
Sıkıntı, evet, sıcak.
Evet.
O zaman da şey diyorum, ofiste veya işte klimalı bir ortamda çalışıyorsanız çantanıza koyun. Gittiğiniz ortamda üzerinizi değiştirebileceğiniz bir yer varsa ayaklarınızı bir 5 dakika veya en fazla 5, yani 2 dakika yukarıda tutun. Kan boşalsın. Ondan sonra varis çorabınızı giyin. Akşam eve giderken çıkarın diyorum. Yani hiç giymemenizdense hani bu şekilde giymek bile sizi rahatlatır diye tavsiyede bulunuyorum hastalarıma.
Evet. Harikasınız hocam. Vallahi süper anlattınız yine. Zaten devam edeceğiz.
Edeceğiz.
Beraberiz artık. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
8'de Sağlık tüm güzelliğiyle, tüm sağlığıyla devam ediyor. Hiçbir yere ayrılmıyorsunuz. Hemen geliyorum.
Medok'tan Garcinia Jel 8'de Sağlığı sundu.